Essah yani. Hey
Güzeller güzeli, hey your body, hey
hey, come on, shake hey hey, sexy body.
Essah mı yani? <laughs> Güzeller güzeli, hey your body, hey
Come on, shake hey hey, sexy body.
Essah mı yani?
Hey güzeller güzeli, hey, come on, shake
Bu ikili çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel dans ediyorlar.
Essah yani.
Bugün sizlerle beraber hey TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar.
Güzeller güzeli.
Hiç uzatmadan TikTok videolarını izlemeye geçelim.
Hey güzeller hey, come on, shake your body.
Her güzeli, hey body. Cemre Solmaz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hey, sexy body. Essah yani. Hey güzeller güzeli, hey, come on, shake your body.
Çok enerjik bir şarkı değil mi? Mükemmel bence. Hey shake your body.
Hey
Güzeller güzeli, hey
hey, come on, shake your body.
Hey.
Hey hey, sexy body. Essah yani. Hey güzeller güzeli, hey, come on, shake your body.
Hey. Güzel. Güzeller güzeli, hey.
Come on, shake your body.
Cemal Can arkadaşlar, gördüğünüz gibi Survivor şampiyonu. Güzeller güzeli, hey.
Come on, shake your hey hey.
Your body, hey. Sondaki gözlük takışı peki? Hadi bakalım.
Hey güzeller güzeli, hey, come on, shake your body, hey hey, sexy body.
Body, hey. Body. Yani. <laughs> Hey güzeller güzeli, hey.
Come on, shake your body. Hey hey, sexy
Aslı Güler diye biriymiş. Makyajın çok güzel demişler. Hoyda. <laughs>
Shake your body.
Aynen lan, saçıyla falan çok uyumlu olmuş makyajı bence. Gayet güzel. Biraz abartılı gibi ama.
Sexy body.
Hey.
Yani.
Evet.
Yani. Hey
Güzeller güzeli, hey.
hey, come on, shake hey hey, sexy body.
Your body, hey. Essah mı yani? <laughs> Hey güzeller güzeli, hey.
Come on, shake your hey hey, sexy body.
body, hey.
Yani.
<laughs>
Güzeller
3 kuruştaki kız arkadaşlar, 3 kuruş dizisindeki.
hey, you sexy body.
Evet. Cemre Solmaz.
Hey güzeller Come on, shake your body, hey hey, sexy body.
Güzeli, hey. Your body, hey. Essah mı yani? Evet, devam ediyoruz bakalım.
Güzeller güzeli, shake your body.
Bir edit gördüğünüz gibi.
Hey hey, You sexy bunny.
Yani.
Hey güzeller.
Yiğit Resmi diye biriymiş.
Come on, shake your body. Hey hey, you sexy bunny. Yani. Hey güzeller güzeli.
Siz şarkı hakkında görüşlerinizi yorumlara lütfen yazmayı unutmayınız. Bence çok enerjik bir şarkı. Güzel bir şarkı yani.
Hey, come on, shake your body.
Shake your body.
Hey güzeller güzeli.
Teoman Yedek.
Hey.
Bu hep değişim yapıyor. Bakalım bu videoda nasıl bir değişim yapacak. Yapmadı. <laughs> Evet.
Güzeller güzeli.
Hey güzeller güzeli.
Hey güzeller güzeli.
Hey.
Hey, come on, shake your body.
Shake your body. Hey.
Hey hey, you sexy bunny. Yani.
Yani.
Hey güzeller güzeli. Hey, come on, shake your body. Hey hey, you sexy bunny.
Sah mı yani?
Yani. Hey.
Evet.
Hey güzeller güzeli.
Güzeller güzeli. Hey.
Hey, come on, shake your body.
To body. Hey.
Hey hey, you sexy bunny.
Esah mı yani?
Yani. Hey güzeller güzeli. Hey, come on, shake your
Bu ikili çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel dans ediyorlar.
Yani.
Evet. Hey güzeller güzeli.
Hey güzeller güzeli.
Hey shake your body.
Hey, come on, shake your body. Hey hey, you sexy bunny. Yani.
Şarkıyı bilmediğim nasıl da <laughs> belli arkadaşlar.
Come on, shake your body.
Shake your body. Esah mı yani? Aynen.
Hey güzeller güzeli.
Her güzeli. Hey.
Hey, come on, shake your body.
Shake your body.
Hey hey, you sexy bunny. Yani. Hey güzeller güzeli.
Hey.
Hey, come on, shake your body.
Hey.
Hey hey, you sexy bunny.
Evet. Bu şarkının orijinali. Hey.
Güzeller güzeli.
Hayda. Ne oluyor lan?
Come on, shake your body. Hey hey, you sexy bunny.
<laughs> Kedinin güzelliği.
Hey güzeller güzeli. Hey, come on, shake your body.
Shake your body. Esah mı yani?
Hey güzeller güzeli.
Hey.
Hey, come on, shake your body.
Shake your body.
Hey hey, you sexy bunny. Yani.
Yani.
Hey güzeller güzeli. Hey, come on, shake your body.
Aynanın karşısına geçmiş ve böyle bir video çekmiş. Buse Kurt diye biriymiş. Güzel. Devam ediyoruz bakalım. Hey güzeller güzeli.
Hey güzeller güzeli. Hey, come on, shake your body.
Hey.
Hey hey, you sexy bunny. Yani. Hey
Evet. Yaren Alaca arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
güzeli. Hey, come on, shake your body.
Shake your body.
Hey hey, you sexy bunny. Yani.
Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body.
Böyle değişik bir video yok mu arkadaşlar ya? Herkes dans etmiş. Yani ilginç bir video olmuş. Herkesin videosu aynı gibi yani. Devam ediyoruz bakalım. Evet. Eşinizin telefonla erkek grubuna bölün bakalım kimleyim.
Güzeller güzeli, hey, come on shake your body.
Evde PJ oynuyorsun.
Hey hey, you sexy bunny.
Kayınpederlesin. Aynen kaynanalardasın.
Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body.
Bro. Sadece sondaki kişinin bilmesi bu arada. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Her güzeli.
Güzeller güzeli, come on shake.
Hey. Shake the body. Hey. <laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl TikTok videoları varmış. Hey. Shake the body. Nasıl da bilmiyorum şarkıyı ya. <laughs> Güzeller güzeli.
Güzeller güzeli, come on shake your body.
Hey. Taç güzelmiş sadece.
Hey, you sexy bunny. Hey güzeller
Her güzeli. Hey. Evet.
güzeller güzeli, come on shake your
Bol efekt dolu arkadaşlar bir video ile daha karşınızdayız. Sadece efekt var.
güzeller güzeli,
İlginç. Hey.
güzel.
Devam ediyoruz. Güzeller güzeli.
Güzeli, come on shake your body.
Hey. Body.
Hey hey, you sexy bunny.
Yani. Evet.
Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body.
Shake the body.
Hey hey, you sexy bunny.
Estağfurullah yani. Evet.
Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body.
Güzeller güzeli. Hey. Shake the body.
Hey hey, you sexy bunny. Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your
Bunların çok yakın arkadaş olduklarına yemin edebilirim. Evet, kanıtlarım da bu videoyla. <laughs> Gördüğünüz gibi.
body. Hey hey
Taşları bile benziyor lan. Yani. Evet.
hey güzeller güzeli,
Oğlum sokakta nasıl TikTok çekiyorlar lan? Yani şuradan bir dayı çıkıp bakabilir her an arkadaşlar. Yani <laughs> bilmiyorum, çok ilginç.
hey, come on shake your body.
Hey güzeller güzeli.
Güzeller güzeli, come on shake your body.
Hey shake the body.
Hey hey, you sexy bunny.
Aynen abla.
Hey güzeller
Şarkı aşırı sarmıyor mu bu arada?
your body.
Hey.
Hey hey, you sexy bunny.
Sahne yani. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hey güzeller güzeli.
Hey, come on shake your body.